Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye, Libya ve Mısır'ı vurdu. Türkiye, Sudan'daki gidişatı ipten aldı. Arap istihbarat şefi bomba detayı dünyaya duyurdu. Eski Sudan istihbarat şefi Salah Aldin Goş, Türkiye'nin ülkedeki iç karışıklıkla ilgili tarihi bir adıma imza attığını söyledi. Buna geçmeden önce ülkedeki son detaylara bir bakalım. Sudan'da 15 Nisan'dan bu yana ordu ile çatışan paramiliter güç Hızlı Destek Kuvvetleri, 3 günlük ateşkes ilan etti. Ordudan ise henüz konuyla ilgili bir açıklama yapılmadı. Hızlı Destek Kuvvetleri, bu sabah yerel saatte 06:00'dan itibaren geçerli olduğunu duyurduğu geçici ateşkes kararını insani gerekçelerle aldığını açıkladı. Birleşmiş Milletler, ABD ve çok sayıda ülke tarafları en azından Ramazan Bayramı'nda ateşkes ilan edilmesine ikna etmeye çalışıyordu. Sudan'ın başkenti Hartum'da siviller kentte hala top ve silah sesleri duyulduğunu söylüyor. Hartum'da mahsur kalan çok sayıda kişi şehirden ayrılmaya çalışıyor. Ordu ve paramiliter güç arasındaki çatışmalarda 300'den fazla kişi hayatını kaybetmişti. Eski Sudan İstihbarat Şefi Salah Aldin Goş'un yayınlanan ses kaydında Türkiye'nin çok kritik bir adıma imza attığı ortaya çıktı. Yayınlanan ses kaydında, Birleşik Arap Emirlikleri, Hafter'e hava ve kara kuvvetlerini Hartum'daki ve Sudan'ın diğer bölgelerindeki hayati hedefleri vurması için göndermesi talimatını verdi. Ancak Türkiye, Libya ve Mısır'dan Sudan'a doğru hareket eden herhangi bir kuvveti güçlü bir şekilde hedef almakla tehdit etti ve bu adımı reddetti denildi. Sudan'da da Hafter tarafından herhangi bir müdahale olmaması bu ses kaydını doğruluyor.